Dünya mutfaklarında sıkça kullanılan karamelize soğan tariflerinin lezzetini arttıran en nefis tatlardan da biri. Zamanla ülkemizde tariflerde ve restoran menülerinde de yerini almış bulunmakta. Özellikle hamburgerlerle özleştirilen karamelize soğan hafif şekerli, uzun uzun pişmiş tadıyla meşhur. Yenildiği zaman soğanın bildiğimiz o acı tadı yerine şekerli lezzeti hissediliyor ve yapımı da önemli püf noktaları içeriyor. Hadi gelin birlikte bu püf noktalara göz atalım. Soğan, bilinenin aksine acı değil, aslında şeker oranı oldukça yüksek bir kök sebze. İçindeki şeker pişirilme şekline göre daha çok açığa çıkıyor. Bu da soğanların daha şekerli ve hafif karamelize olmasını sağlıyor. Karamelize soğan yanık soğan değildir. Pişirilme şekli olarak ağır ateşte uzun süre kavurmak oldukça önemli. Bu tarifi hazırlarken şeker bakımından daha zengin soğanları seçebilirsiniz. Mor soğan ya da gümüş soğanla hazırlandığında çok daha nefis olacaktır. Karamelize soğan yapmak için soğanlarınızı ince ince, yarım ay şeklinde doğrayın. Ardından da tavanıza aktarın. Yanmaz yapışmaz kalın tabanlı bir tava kullanmanız daha nefis karamelize soğan elde etmenizi sağlar. Eğer varsa demir döküm tava ya da tencerede kullanabilirsiniz. İsteğe bağlı olarak çok az miktarda zeytinyağı ya da sıvı yağ ilave edebilirsiniz. Tereyağı çok kolay yanabildiği için tereyağı koymamanızı öneriyoruz. Ardından orta kısık ateşte soğanlarınızı sotelemeye başlayın. Ara ara karıştırarak soğanlarınızın yumuşamasını sağlayın. İçerisine çok az miktarda şeker ilave edin. Şeker ilave etmeden de yapabilirsiniz. Ancak şeker eklemek çok daha kısa sürede karamelize olmasını sağlar. Soğanlarınızın suları salmaya başlayacaktır. O aşamada şekeri ilave ettiğinizde daha nefis bir şekilde pişecektir. Soğanlar iyice sularını salıp çektiğinde ve renkleri kahverengi bir hale gelince soğanlarınız hazır demektir. Bu süreç ortalama yirmi dakikanızı alır ancak şeker ilave etmeden ve çok daha fazla miktarda soğanı karamelize etmek isterseniz daha uzunca bir süre karıştırmanız gerekecektir. Soğanı yaparken hafif yandığını düşünüyorsanız içerisine az miktarda yağ ilavesinde bulunabilirsiniz. Hazırladığınız karamelize soğanı dinlendirdikten sonra dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz.